Herkese merhabalar değerli izleyenlerimiz. Hepinize selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Ben biraz böyle bugün bir toplanayım dedim. Yavaş yavaş kalktım. Artık dün de çok yorulduk zaten Aksaray'da biliyorsunuz. Akşama kadar bekledik. Halsizliğim var ama toplanmaya çalışacağım inşallah Allah'ın izniyle. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Allah'ım sağlık sıhhat versin hepinize. Her şeyden önemlisi sağlık. Sağlığınıza dikkat edin. Benim gibi dikkatsiz davranmayın. Ben şöyle bir eşim bugün bize bir şey hazırlayacak, kahvaltı bakalım. Bugün çekimler benden. Yavaş yavaş ben çekeyim istedim. Kolay gelsin sana da.
Sağ olun. Merhabalar. Selamünaleyküm herkese değerli izleyenlerimiz. Şöyle bir Serpil şey çıkarmış.
Kurban eti vardı, evet.
Kurbandan kalan eti. Bunu da tepsiye koyayım da.
Çıkardım. İnce yap ince. Ben fasulye yaptım. İşte kalktım titreyerek, evvelsi gün bunlar mutfağını ne hale getirmişler. Biraz dinlene dinlene etli kuru fasulye yapmıştım. Onda et fazla oldu. Bir poşet çıkardıydım. Kalanı da duruyordu, yıkadım. Şöyle göstereyim.
Serpil de dedim hiçbir şeye
O ince olmamış ki, onlar çok kalın.
kafaya takma dedim Serpil'e. Yani
O elimde olsa takmam zaten. Ben neyden olduğumu bile bilmiyorum. Salatalığıyla domatesi de ben doğradım, yıkadım orada. Furkan dün kahvaltılıklarını götürmüş. Hatta buraya doldurmuş her şeyi. Şu mutfağımın haline bakın şöyle. Göstereyim sizlere bir. Kadın evde yatarsa gördüğünüz halde mutfağı çöplüğe <laughs> çevirmişler.
nasıl şey diyorsun millete şöyle yapın böyle yapın, kendin yapmıyorsun. Nasıl gelmedi? Hani
Mutfakta bulaşıklar az daha bugün de girseler Alanyurt koyu var yani yakınımızda, oraya doğru gider. Hadi yavaş yavaş bir bardak çay içeyim. Mecburen ayağa kalkmak zorundasın. Bir kadın olmadı mı evde? Olmuyor. Bir çay pişirdiler evvelsi gün akşam, ben titriyorum <laughs> yatıyorum. Kendine çorba pişirmiş Mustafa. Furkan ben çorba içmem dedi, çay istedi, çay pişirmiş. Baba senin çayın kokuyor. <laughs> Hiç gülesim yoktu. Ben hiçbir şey yiyip içmedim, çayın tadına da bakmadım.
çay yaptım.
Beğenmedi dedi.
Serpil de hiçbir şey yemedi o gün. Furkan dedi bu nasıl çay baba diyor.
Kokuyor diyor. Bir de kokuluyor bardaktan da.
Oğlum diyorum sen ne diyorsun? Zorundan zorundan ben bunu yaptım.
İnanırsanız değerli izleyenlerimiz, bir kahvaltı herhalde bir yıl sürdü gelmesi. Bir çorba herhalde diller burada manda camız eti mi kesildi? Ya çorba pişmek bilmedi ya. Gelemedi bir türlü.
Pişti de
Of.
Geç mi oldu bilmiyorum.
Demek ki kadınlar iyice alışmış yapa yapa pratik getiriyor ortaya. Bunlar bir şey çıkaramıyorlar.
Ya, yapan da vardı şimdi herkese de şey yapma da hani
Yani yapan erkekler var. Gerçekten onları da takdir ediyorum.
becerikli de vardı.
O yapanlar var. Hani inşaatta falan şöyle güveçmiş, yemeğiymiş, bulaşığıymış, pratik olanlar var.
Var, ben beceremiyorum ya.
Sen de inşaata gittin.
Ben inşaatta ağırlıklı olarak şeyde çalıştım ya. Şirket işlerinde çalıştım, yemeklerini onlar veriyordu ya.
Hazırcıydım de.
Yani bu şeylerde de çalıştığım zaman Ankara'da, Aksaray'da çalıştığım zaman yemeği iyi bilen biri yapıyordu. Biz de bulaşıklarını yıkıyorduk. Bakalım şeyleri falan.
Yemeğe yaklaşmıyordum de.
Yemeği becerikli içinden en iyi bilenler vardı yani sonuçta. Onlar yapıyordu genelde.
Mutfağım ne halde bugün biraz yavaş yavaş her yeri şey demem de öyle bir yüzünden. Kemal Sunal'ın dediği gibi Şaban'ın kabasını toplayayım inşallah. Dinlene dinlene. Dün biz Aksaray'a gittik zaten. Yine içilen Furkan yemiş, akşamdan yenmiş. Buraya doldurmuşlar hep. Ben de düdüklü tencereyi boşalttım akşam gelince.
Ne yapacağım? Hayat devam ediyor işte yani sonuçta. Adam hasta oluyor, ölüyor ama hayat bitmiyor yani.
Allah'ım hastalarımıza da buradan tüm hastalarımıza şifalar versin acil inşallah.
İnşallah hastalık zor.
Çoluğuna çocuğuna bağışlasın herkesi. Annesizlik babasızlık zor, çocuksuzluk zor. Kimseye yaşatmasın Rabbim.
Şundan mı atayım?
At. İncettin mi etleri? Çok kalınıydı.
İnce ya iyi.
İyi mi? Şöyle göstereyim de bize bir bugün şöyle bir şey yapsın. Bunu ben pek yiyemem aslında. Dişlerime gidiyor da o eti ne yapacağım? Yemeğe kattım. Kavurma da olmaz. Yumuşamaz öbür şeylerde, yemeklerde de. Tuzla bakalım da. Bir de makine çalışıyor değerli izleyenlerimiz. Hani ses nereden geliyor derseniz içi çamaşır basılmış. Onu çalıştırdım. Sabah olduğu için şöyle bir de pencereden dışarıyı çekeyim sizlere. Gördüğünüz gibi daha bu taraf gölge.
Ne olursa hayat devam ediyor işte.
Kırağa düşmüş. Telden pek şey etmiyor da. Gözükmüyor. Hı.
Gözükmüyor mu? Dur.
Telden gözükmüyor. Çek şu teli bakayım. Tel var ya.
Al.
Ha şimdi iyi oldu. Şöyle dışarıdan da size. Bugün güneşlik ama nasıl soğuk sabah olduğundan herhalde. Şöyle göstereyim. Hasan Dağı'ndaki kara bakın.
Hasan Dağı'ndaki var. Temmuz'da da erimez.
Hı, eriyor o zaman görünüyor. Şey, tepesinde görünmüyor. O sıcağa dayanamıyor şöyle. Koydu şu taraftan. Pencere demirleri geliyor.
Ben bunu fırına süreyim abi.
Sür.
Pencereden şöyle bir çekim, mutfak penceresinden. Şöyle uzaktan bir de. Daha bu tarafımız gölge. Öğleden sonra bu taraf güneş olur. Şöyle merdivenler çatıya çıkılan. Şurada çeşmemiz var işte. Şöyle ben mutfaktan içeri doğru gideyim. Mutfağımız çok karışık bugün, kusurumuza bakmayın. Biber koyduydum. Yandı mı söndü mü onu da unuttum. Biberler yanmış mı?
Yanmış tabii.
Esas mı? Unuttuk. Çiğ daldım. Yo, yanmamış. Onlar çok etli biber olduğu için. Yüzünün şeyini soyarız. Sobamız da yanıyor. İçerimiz de bu halde. Şöyle göstereyim sizlere. Kaç gündür göremiyorum Furkan'ın masası. Şöyle. Bu da çiçeğim. Çiçeğim Polatlı'ya giderken Arife yengeme bıraktım komşuma. Allah razı olsun, ben gelene kadar gözü gibi bakmış. Getirdim. Zaten bu iki çiçekten başka canlı çiçeğim de yok. Bu da kısa boylu kılışmış. Uzun değil. İki tane. Bunlar da zaten yazın her yerde yaşıyor da kışın şey demiyor. Sürdün mü etini?
Hmm.
Neyse, neyse biraz da şidinci gösterelim. Pişince.
Biraz daha sobayı alevlendirmek lazım herhalde.
Yanıyor soba. Evet arkadaşlar, biz sofrayı serdik. Size şöyle bir çekim yapayım dedim. Etleri de eşim pişirdi sağ olsun. Kahvaltı bugün ondan, domates salatalığı doğradım ben bir tane. Şöyle. O da şey yapıyor Furkan'la bana fırında. Ne yapıyorsun?
Furkan'a kaşarı sana da normal acı peynirli şey sürdüm.
Ben acı peynirle bazlamaya yağ sürüp üzerine peynir attırıp fırına koydum değerli izleyenlerimiz. Biraz beklesin, erimiyor mu? Furkan'a da aynısından kaşarla yapmış babası.
Furkan'a da kaşarlı yaptım.
Furkan derse girdi sabah 8.30'da.
Erisin bakalım.
Gayrı arada gelecek şimdi, herhalde arası var. Çayımız da orada demli. Kuyum da kaynamış, ağzını açmış. Sobamızın üstü biraz batmış biberler üstünde piştiği için. Biraz sonra temizleyeyim onu da. Kahvaltımız bugün böyle. Yavan yaşık neyse, Allah ne verdiyse. Et zaten her zaman olmaz. Bugün bir şey oldu.
Yemekten artan etten de
Yemekten arttığı için bir daha yemekte de kullanana kadar bayağı şeysi geçer diye.
Onun için böyle bir şey yap dedim. O da yaptı sağ olsun, eline sağlık.
Geliş suyumuzu getirdim.
Dolduğun su mu?
Gelişten dolduğum suyu
Peyniri niye oraya koydun ya?
Onu bazlamaya üstüne koydum da götüreceğim.
Götür git onu ya. Ya da şey, oraya niye sıraladın?
Onu da poşetten çıkarmıyor Serpil, kuruyor diye.
Yemek için tabağa alıyor. Değerli izleyenlerimiz, kuruyor. Onun için beyaz poşette duru diyorum. İyi duruyor.
Bazlamanın üstüne ektim ben de.
Evet, yersek çıkarıyor tabağa koyuyor. Şimdi de herhalde ihtiyaç yok. Geri gidecek. Orası sıralamış suyun yanına. Soframız işte böyle. Hadi bizlere afiyet olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar değerli izleyenlerimiz. Nasılsınız tekrardan sorayım. Ben bugün şöyle bir güneşli hava iyi. Anneme gideceğim. O da hastaneye gideceğiz. O da bacağından rahatsız. Ameliyat diyorlar herhalde. Bir yüz yüze soruyorum istedim. Bir bakalım ne demişler, ne olmuşlar. Ameliyat diyorlardı en son. Onun için aşağı yoldan gitmek istedik. Bizim evin yolu öbür tarafta aslında. Ama bugün de size şöyle aşağı taraftan gidelim dedim Furkan'dan bir. Yavaş yavaş hem bana spor olsun, evde yata yata iyice hasta oluyor. Biraz dinlene dinlene oraya gidiyorum. Furkan size yollarda şöyle çekimler yaparak gidelim. Arka arka gitme, şöyle çekelim. Burası aşağıdan gittiğimiz hani sahil yolu dedikleri. Önceden akarsu vardı şurada. Nasıl güzeldi biliyor musun sen?
Önceden iyiydi. Şimdi sur gibi bir şey yaptılar.
Bozdular. Bozdular attılar.
Eski başkan yaptırdı. Böyle kaldı.
Hiçbir iyi güzelliği olmadı.
Yani aslında burası çok yeşil güzel bir yerdi.
Suyun akıntısı şuradan çıktın köşeden görünüyordu değil mi?
Bozdular. Hı hı.
Şimdi de bir şey çıkmıştı. Koca bir duvar antika.
Ne bu, ben anlamadım amaç ne yani? Sel mi gelecek?
Sel gelirse götürür millet.
Yok.
Yıllardır gelmemiş.
Boşu boşuna yaptılar işte.
Burası da marangoz evi. Odunlarını satıyorlar.
Burada odun satıyorlar.
Satlık. Burada duruyor işte. Kesiyorlar. Marangozun önünde de var herhalde. Önceden su da buradaydı. Şu ağaçların olduğu bölgede. Çok güzel akardı.
Artık güzelliğini bozdular.
Biraz kendiliğinden oluşmuş kayalar falan vardı kenarında da öbür tarafta yeşilliydi. Çok iyiydi. Şimdiki görüntüsüne bakın.
Buranın yolu da geniş idi. Daraldı gayrı.
Koskoca bir duvar endek. Şuna bak. Kenarına kıyına yaptıklarına. Çok
Pislik, çöp, her şey var.
çok kötü oldu da ne yapacağım. Öyle kaldı.
Biraz dinlene dinlene gidelim. Bu ne kadar şeyse evde yatınca iyice hasta oluyorum o.
Hı hı.
Hem ayaklarım açılsın.
İşte suyun akıntısı burada.
Şöyle
Şöyle bir çekeyim suyu.
yukarı tarafına
Burada da evler var. İşte burası köprü. Aslında burada ikiye ayrılıyordu suyu yani. Bir tarafı sağa gidiyor, bir tarafı düz gidiyordu.
Yine ayrılıyor da çok kötü duvar çektiler. Duvar yok. Tarlalara gidiyoruz dün akşam sulamak için.
O bak orada şey var. Kapak.
Tarlalarda gidiyoruz yazın.
Gazlar gazlar suyu sever.
Yıkanmaya, yüzmeye.
<clears throat>
Yine ikiye ayrılıyor da.
Hı hı.
Bura normal akıntı, öbür tarafta işte sulama suyu var.
Sulama orayı yazın kullanırlar herhalde ya.
Yazın tarlalar ne istiyor?
İşte böyle suyun akıntısını çekeyim şurada.
İki ayrılmış hatta iki.
Bir de şu tarafa gidiyor. Şöyle çekeyim.
Bak bir öbür tarafta
Şu taraf saçma olmuş ya. Şura nereye gidiyor?
üç olmuş, üç.
Bir orta surların aradan gidiyor. Bir de soldan bir de sağdan gidiyor.
Ben sizlere bu yolu göstereyim istedim. Çok güzeldi eskiden bu yol ama böyle oldu. Bir tane koskocaman akarsu vardı. Şimdi üçe bölmüşler.
İşte buranın yolu da tehlikeli şimdi araba geçerken.
Çift yol yok. Bak beklemek zorunda.
Yani tek araba geçebilir buradan.
Tek gidişliyorum.
Hı, tehlikeli baksana. Bir de su gidiyor.
Aynen. Buralar sahil yolu diye geçiyordu. Çok güzeldi.
Çamur olmuş hep.
Bozdular.
Bozulmuş.
Bozuldu artık da ne olacak? Bilmem. Evet değerli izleyenlerimiz, şunlar da yine otlar.
Bunlar su maruluymuş.
O sumarlı diye geçer. Biraz daha büyüyünce toplarlar bunu uzaklardan. Şimdi buradan toplamazlar da. Hani şu temiz yukarıda suyun ta ilk geldiği yerlerde temiz yerleri var.
Ben yenmiyor sanıyordum. Buraya kül döküyorlar. Yolun kenarına.
Su teresi, su marulu, suyun içinde yetişen otlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Furkan'ın şeyini hazırlayacağım bugün. İnşallah hayırlı olur. Hani okul açılıyormuş.
Ben de annemin yanına gitme ihtimalim var yani. Yarın şey gidecek. Rabbim hep hastalara sağlık sıhhat versin. Ameliyat işi var annemin. Oraya gidilecek. Yarın Perşembe geldim işler. Herhalde tahlil falan mı yapacaklar, ne yapacaklarsa. Yanında gideceğiz bakalım. Hani içeri alacaklar annemi. Cuma günü olacakmış ama refakatçiyi hemen alırlar mı orasını bilmiyoruz. Gideceğiz biz yarın. Ben de gider annemin yanında 3-4 gün kalırsam Furkan da pazar günü gider. Hani babası hazırlayamaz valizini. O sınavlardan dolayı okul açılıyormuş.
Herkese merhabalar değerli izleyenlerimiz. Çarşıdan geldim. Furkan derse girmiş. Annesi de ona bir valiz hazırlıyormuş da.
Furkan'ın giysilerini hazırlayayım. Yine de hani haydi gidiyorum derse sen bir şey bilmen.
Ya bilsek de belki ne giyecek, ne şey edecek hepsini bilmeyebilirim. Evranı falan hazırladı.
Ben şu
Tıraşını olmuş berberde.
banyoyu da yapmadı dersim var diye. Gayrı akşam yatarken yapsın banyosunu da. Şöyle koymaya başlayayım ben.
Hayırlısı olsun bakalım.
İnşallah. Şu kolsuzu niye getirmişsin? Arada kaynamış bu. Bilmiyorum. Niye gelmiş?
Bunların çocukların yazılı şeyleri var zaten. Okullarda zorunlu değilmiş gitmesi de. Gitse mi gitmese mi? Burada mı girse tam olarak bilmiyoruz açıkçası. Hangisi daha iyi olur ama
Okul açılıyormuş normalde.
açılıyor mu?
Açılıyormuş. Yani sınava gidecek diyorum ben de. Okul da açılıyormuş. Haftada 2 gün müymüş. Ama orada ders çalışma imkanı daha çok.
İmkanı evet daha iyi. Sadece bir tereddüt ettiğimiz nokta bu virüs davası. Koronavirüsten dolayı
Vallahi velilere bırakmışlar işin ucunu, bilmiyorum.
biraz tereddüdümüz o yani. Normalde okumasını gitmesini istiyoruz tabii çocuğumuzun.
Şu pantolon üstte dursun. Bunu giderken giysin. Şu kapşonu da koyayım. Vallahi bilmiyorum. Hayırlısı bakalım da şu havlusu, lifi, şu forması. Kolsuzunu koysam mı ki acaba? Ona karar bilemedim. Bu kolsuzu pek giymez herhalde. Şurada dursun. Şunu niye koymamışsın? Asıl şu konacaktı. Şuraya koyayım mı bunu?
İnce olanları bu tarafa da alabilirsin ya.
Şu konacaktı bornozu.
Belki çok durmaz, belki tekrar dağıtırlar.
Ya yine de hani çocuk bir hafta kalsa banyo ne yapar?
Bilmiyorum ne olacağını bilmiyorum. Gerekiyor tamam bunlar da.
Şöyle koyayım, şunları siz bağlayın, ben bunu bilmiyorum. Abo daha bunlar da konacakmış. Hep getirtmiş bana.
Şurada fermuar aç, şu tarafa da koyabilirsin.
Kitap ne koysa diye.
Bu tarafa da mı?
Giysileri bu tarafa koyun.
Ama büyük bir valiz ancak oturur Furkan'ın. Çorap fazla koymuyorum. Bu kadar aldı kendisi. Şunlar giydikleri temiz. Şunlar da hiç açılmamış.
Çok uzun duracağını sanmıyorum ya. Neyse koy bakalım da.
5-6 tane götürüyor bakalım şimdilik. Ayağına da giyer bir tane. Şöyle hazırlayayım da. Şu da bunları giyer. Giderken giyeceği üstte dursun. Bunları da askısından çıkarayım. Yıkadıydım ben. Şöyle katlayayım da. Ben hani önceden hazırlamak istediğim değerli izleyenlerimiz. Benim de gitme ihtimalim olabilir. Ya da geri gelebilirim yarın da yine de hazır dursun. Belli değil hiçbir şey. Onun için herkesin hakkında hayırlı olanı versin Rabbim.
İnşallah.
Öğrencilerimize de, hastalarımıza da. Çocuk tam bir yıl oldu Furkan geleli. Mart'ın 10'uymuşmuş geldiğinde. Gittiğinde de 8'i oluyor. Tam senesinde bir yıldır burada.
Bir yıldır burada.
Oraya gitmesini istiyorum. Bir taraftan istemiyorum. Nasıldı? Çalışma ortamı için orayı iyi.
Çalışma ortamı orada iyi ama işte virüs ortamında da her türlü hani memleketten insanlar gelecek, birbirleriyle kaynaşacak.
Aslında bir test yapsalardı bunlara bilmiyorum.
Sıkıntılar olabilir. İlla ki olur demiyorum da biraz tereddüt oluyor işte. Ama işte okulların da açılması lazım. Artık normalleşme sürecinde başlaması lazım.
Bu çocuklar seneye üniversiteye gidecekler hayırlısıyla. Hani bu okula gitmezse nasıl olacak, nasıl kazanacaklar hiçbir şey. Evde bir şeyden canlı derse girmeyle olmaz ki.
Canlı derse giriyorlar.
Furkan'ın beni her aradığımızda, o aradığında etütten çıktım diyor orada.
Etütte ek derslere giriyorlar mesela.
Ek derslere giriyor.
Günlük okuduğu, çalıştığı derslere, girdiği derslere tekrar çalışıyorlar orada.
Şu terliklerini de koyayım. Şunlar yeni. Bunun aynısından bir daha vardı, götürdü. Getirmemiş. Orada varsa var, yoksa gayrı bunu koyuyorum yeniler terlik.
Orayı kim bilir,
Tırnak makası. Sıfır aldım. 2 tane koydum. Yok. Diyor ki dolapta orada diyor. Dolapta kaldı mı bir senedir bilmiyorum artık. Kaldıysa varınca bulsun. Yoksa da buradan bir tane küçük müçük götürsün. Ben takım aldıydım. Şunları da içine koysam mı ki? Akar mı şu şampuanla?
bir şey olmaz herhalde.
Bir şey olmaz mı?
Elbisesinin arasına koy. Yumuşak tutar.
Bu telliği. Daha koyacaklar vardır. Benim öyle yüzeysel getirdiğime bakma. Sabun koymuyorum. Şunları da koyuyorum. Şampuanından duş jelini. Şu da şeysi zaten. Şunu da yine de koyayım da belki yatarken de giyesi tutar bile. Bir tane şey, tişört. Dursun. Şu kaldı bakalım. Bunu bilmiyorum, sorayım ondan sonra koyacağım. Sen mi kapattın bunu da?
Tamam, tamam. Fermuarını çektiydim ben de. Düzenli olsun diye çektim yani. Dağınık gibiydi.
Valla bunu şuraya mı koyacak bunları? Buraya kitap mı koyacak bilemedim burasını. Gencin işine karışılmaz, kitabını koyacaksa eğer.
Muhtemelen kitabı da vardır tabii ya.
Kitaplarını hep koyacaksa alır mı ki? Bir ev kitap var.
Dersten çıksın gelsin de soralım.
Sırt çantasına doldursun acını. Sırt çantası var daha. Hani bizde böyle hazırlıklar var. Kağıdını, kirbidini hazırlatmış gelmiş. Nasip kısmet olursa.
Çocukların bir de işte şeyde evraklar mevrakları gerekiyormuş işte.
Ben
Yolda gösterecek herhalde, önüne geçerler sorarlarsa da.
de bugün bayağı bir dinlene dinlene evimi hep odaları süpürdüm. Ben gidersem gelen anda batırma sen de. Heciri.
Baş üstüne.
Yok batırın sen. Furkan daha hemen gitme. Pazar gününe kadar siz evin hakkını avcuna korsunuz ikiniz. Arka arkada. Ben nasip kısmet olursa hayırlısıyla gidersek pazartesine gelir herhalde. 2-3 gün yatarsa öyle bir şey de.
Ya ben ne zaman ev batırdım da bana batırma diyor.
Her gün detaylı temizlik yapmıyorum. Kaç gündür hastaydım ya. Öyle yüzünden gırgırlayıp kaçıyordum. Bu saate kadar bayağı uğraştım.
Detaylı temizlik ne yaptık ki detaylı batırdık da temizlik gerekiyor.
Yavrum girip çıkıyor. Burada mesela yiyip içiyor. Mutfakta pişiriyor. Antrelere girip çıkıyor. Yaşamıyor mu bu evde? Batıyor. Daha bunlar herhalde yarısının yarısı değil. Bura giysi. Daha Furkan buraya kitap doldurur. Daha eksiği, ıvırı zıvırı. Dersten çıkınca kendi baksın. Ben bu kadarcık hazırlayayım dedim. Çocuk bulamaz illerini diye. Böyle bir beraber hazırlayalım dedim değerli izleyenlerim. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bizler de işler yoğun. Biraz da hani hastalık da var hepimizde.
Çok şükür her halimize şükretmek lazım.
Yine de çok şükür Allah'ıma.
Ne yapalım?
Her halimize bin, bin kere şükür de. Benimki kalp neyim değilmiş işte dediğim gibi. Değil mi oğlum?
Aman öyle olmasın da.
Doktora da dedim sende hiçbir şey yok diyorum. Ben aynıyım. Bende değişen bir şey yok dedim.
Sende stres var, stres, sıkıntı.
Elimi de kestirmişsin. Hiç görmedim bak hele.
Neye?
Makine doluydu, onu çalıştırdım. İyileştirirken bıçak mı diyemiş, hiç haberim yok. Bak kan donmuş oraya. Nasıl soğuk. Daha şurada morluk da gitmiyor. Bak hele.
Adam bir kan alana kadar adamın elini ne hale getirmişler. Bileğini ne hale getirmişler.
Bileğe de göstereyim bak hele.
Bir kan alacaklar ya.
Çürüttü. <laughs> Olsun bakalım.
Allah Allah.
Neyse hayırlısı. O geçer. Elimin üstüne ilk defa aldılar. Böyle şeymiş, morarmış ora. Olsun bakalım.
Acem askerlere denk gelmiş.
Olsun ya. Onlar da yeni meslek oluyorlar. Her şeyi öğrenilecek zamanla.
Neyse şimdilik bu kadar. Furkan çıkınca biraz da kendisi şey etsin, bulsun, ayarlasın.
Ayarlasın geri kalanını.
Ben hani biraz hazırlayalım istedim bugün. Hazırca o gün gidiyor dediler mi arkadaşlar anlaşmış. Kızlarla. Zaten kız bunun hep şeyleri oraya gidenler. Köyden erkek yok başka.
Evet, bir tane erkek arkadaşı gitmedi bunun yanına. Hep kızlar var.
Bir taneydi zaten, o da burayı tercih etmedi.
Hem de bayağı bir kızlar var yani.
5 tane. Bir de bu 6 herhalde.
Başka sınıflarda da vardır.
Vardır o Aksaray'da da. Bizim köyden diyorum.
O aynı sınıftan.
Bizim köyde konuşmuş, gidiyorlarmış ama belki de duruma göre geri şey edebilirler.
Artık neyi gösterirse durum.
Sınavlar yapınca belki de gelirler. Belki gelmezler ortam iyiyse, dikkatliyse hani.
Bundan sonraki süreç neyi gösterecek bakalım, hayırlısı.
Herkesin hakkında hayırlı olanı versin Rabbim inşallah.
<clears throat> Bizim şehrimiz biraz şeyi <clears throat> nedir?
Neyse.
Kırmızı renkten göstermişler de.
Kırmızıyı yakmıştık biz Aksaray olarak.
Ama Furkan gideceği yer Ankara sarı renkte.
Koçlar da öyledir. O taraflar öyle.
İşte Ankara'nın ilçesi olduğu için orada sarı renkte. İnşallah biz de temizleniriz, temize çıkarız.
Biz şunun gibi yakmıştık Aksaray'ı.
Biz bir zamanlar çok iyiydik de ne olduysa bize
<laughs> Bir anda olmuş, benim hiç haberim yok.
<clears throat> çok demek ki gevşettik kendimizi.
Evet aynen. Neyse sonra şey dedim açıkta Furkan çıksın da.
Hayırlısı bakalım.